Evet, anlat bakalım nedir senin derdin?
Dert mi? Dert çok. Hangisinden başlayayım? Canlı dersten başlayayım, EBA'dan başlayayım, Zoom'dan başlayayım, yüz yüze eğitimden başlayayım. Hangi birisinden başlayayım?
Bir başlayalım.
Tamam, başlayalım. İlk önce dediler ki Zoom'dan canlı ders yapabilirsiniz, EBA'dan yapamazsınız. Sonra Zoom'dan ders yaptık, EBA'dan yapmadık. Sonra dediler ki EBA'dan yapabilirsiniz ama Zoom'dan yapamazsınız. Tamam, Zoom'u kapattık, EBA'ya geçtik.
Nasıl?
Sonra dediler ki siz dediler 4 saatten fazla dediler ders yapamazsınız dediler. Ortaokullarda da 6 saatten daha fazla ders yap. Biz dedik ki biz yaptık, 6 saat ders yaptık. 2 saatini silin dediler. Nasıl sileyim dedim. Çocukları aradım. Çocuklar dedim 4 saatin 6 saatin ilk dedim 4 saatini kafanıza yerleştirdiniz mi? Yerleştirdiniz. 2 saatini kafanızdan siliverin dedim.
Sen mi karışık anlattın, ben mi anlayamadım, bilemedim ki.
Karışık karışık her şey karıştı. Dediler ki yüz yüze eğitimin olduğu günler dediler canlı ders koyamazsınız dediler. Yüz yüze eğitim olduğu günler canlı ders koymadık. Sonra dediler ki yüz yüze eğitimin olduğu günler canlı ders koyabilirsiniz 1 saat dediler. Sonra biz de yüz yüze eğitim olduğu günler 1 saat canlı ders koyduk.
Sen bana yaşadığın ortamı biraz anlatsana.
Yaşadığım ortam yok ki. Yaşadığım ortam okul, EBA, Zoom, canlı ders, WhatsApp, WhatsApp'tan anlat, ödevleri gönder, kontrol et, EBA'dan canlı ders linki koy, Zoom'u aç, Zoom'dan kopyala yapıştır, EBA'ya yap. Yaşadığım ortam bu.
Tamam, öyleyse baştan anlat şunu.
Okula gidiyorum, yüz yüze eğitim yapıyorum, geliyorum, 2 saat canlı ders yapıyorum. Hafta içi, hafta sonu 5'er saat canlı ders yapıyorum. WhatsApp'tan ödev atıyorum, EBA'dan ödev atıyorum.
Seni dinlemek insanın içine dokunuyor.
3 saat canlı ders, 4 saat EBA, 2 saat WhatsApp, 1 saat de Instagram.
Öyle mi? Tamam. O zaman son soru, ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyorsunuz diyor hala ya. Öğretmenim, öğretmenim. Sınıf öğretmeniyim, EBA öğretmeniyim, Zoom öğretmeniyim, canlı ders öğretmeniyim.